Kaan'ım bu kadro iyi. Devam yazıyor Canberk de.
Devam mı ediyoruz?
Güne böyle kapatırız ya. Abi son bir tane daha oynayak zaten. Ya
Son mu? Hadi son.
Tamam.
kanka bende ses sıkıntısı oluyor biliyorsunuz mu? Davalıyım ben komşularla.
Evet.
Nasıl davalıksın lan?
Ciddi misin? Oğlum yeni geldin lan.
Vallahi var ya.
<laughs> Nasıl davalık oldun lan?
Kanka, oğlum ne taşındım bir ay sonra mevzu çıktı. Gece yayın açıp Uğur'la dua atarken Valorant'ta çok bağırmışım.
Kanka tamam da davalık mı ediyoruz
Davan nasıl oldu?
Kadın polise şeye karakola falan gittim ifade verdim.
bağırınca?
Dava açacağız dediler daha açmadılar da yani öyle diyorum ben.
Ya, ya bir şey soracağım.
Oğlum
Bir gün
Ses yapıyorsun diye mi Burak?
desibel falan olması gerekmiyor mu bu?
Aynen. Ses yok kanka anlatıyorum.
Bu çocuğun başına niye böyle şeyler geliyor?
Çok çok ses yapıyormuşum, küfür ediyormuşum. Eve kimin girip çıktığı belli değilmiş.
Ha.
Balkonu temizlemiyormuşum.
kim
<laughs>
Herkes
Oha oha oha.
Oğlum burada sen de her şeyi...
pırt yapıyormuş.
Ama bunların hiçbiri yok kanka. Hiçbiri gerçek değil amına.
Sen nerede yaşıyorsun kanka?
Kanka,
Şey ya yaşlı bir tane bunak var üstte.
kanka balkonu temizlemiyor koptum bu arada.
Balkonu gözüküyor mu daha?
O da kadın üstteki yap atıyor kanka adam kadın her gün gelip kendi halısını kilimini çırpıyor. Benim kata geliyor bütün çöp.
Dedikodulara da başlamış.
Pis
Balkonu temizlemiyorsun. Eve giren çıkan belli değil.
Kanka ama
Bağırıyorsun, küfür ediyorsun.
eve kim giriyor kanka?
ediyorum.
<laughs> Komşuya bak.
Kadın oturmuş bütün gün. Kanka kadın nasıl biliyor musun? Sitenin site diyorum ya. Binanın girişinde onların ev. Oturuyor camın önünde sürekli izliyor.
Ben geldim oyun başlayana kadar yerim.
Girip çıkanı izliyor böyle hayatsız gibi.
<laughs>
Nefes alıyormuşum.
Kanka bizde de var. Bizde de var ama benim tarafımda o.
O da diğer komşular benim tarafımda. Bir tanesi sıkıntılı sadece. Diğerleri haklı kanka. Kadının deli olduğunu biliyorlar. Bana arka çıkıyorlar.
O mu şikayet etti kanka seni yani?
Aynen kanka.
Ya bir kerelik hemen ya şunu da merak ediyorum kanka hani şunu merak ediyorum.
Şey diyor. Attıracağım. Şey diyor.
Adam rahatsız olup şey dese sana.
Attıracağım bunu.
Böyle kanka yani oğlum bir sessiz ol falan demeden polise mi gidiyor yani?
Yo demiyor bana. Yo
Oğlum
Ya hiç konuşmadı
demiyor.
senin evin değil mi orası?
mı seninle?
Bana hiçbir şey söylemiyor durumdan rahatsız. Söylese zaten değiştireceğim kanka. Apartmandakilere şikayet ediyor. Yönetime söylüyor. Yönetim annemi arıyor. Annem beni arıyor falan. Sonra 2 saat sonra polis geliyor. Değişik bir zamanlar yaşıyoruz ya burada. Ben de onlardan şikayetçi oldum.
Staj.
Bakayım. Bekliyoruz kanka ne olacak diye.
Onlar seni şikayet etti. Sen de ondan onu şikayet ettin ha.
Aynen. Zaten haklı olan benim ya.
Sen onu ne diye şikayet ettin kanka? Onu kaçırdım ben.
Taşındığımdan beri benimle uğraşıyor sürekli.
Oğlum boş şikayetten dolayı ediyorsun işte şikayet.
Kapımı çalıyorlar. Rahatsız ediyor sürekli. Her gün söylememe rağmen her gün kili halım çırpıyor. Çok fena ses yapıyor kanka uykudan uyandırıyor bu arada.
Halı çırpıyor senin böyle şeyine.
Demir.
Tozlar senin balkona geliyor. Sonra bu balkonunu temizlemiyor diye şikayet ediyor.
Aynen. Ya benim umurumda değil balkon balkon. Rahatsızlığı o veriyor ama benden şikayetçi oluyor. Ben ona ayar oluyorum kanka. Kinlendim yani bildiğin. Ben de onlarla uğraşıyorum. İstanbul'da güzeldi. Ne rezidans dairesinde çilliyordun ama kimse bir şey demiyordu.
Sen Ankara'da hangi mahallede oturuyordun?
Kanka Keçiören'de oturuyorum. Kanka yaşlılar var benim oturduğum yerde genelde 40 senelik bina.
Abi çok az yavaş seçme ihtimaliniz var mı kardeşlerim ya?
Abi benim oturduğum yerde de hep yaşlılar vardı ya. Yaşlılarla Anlaşamıyoruz. Neden bilmiyorum. Acaba biz de yaşlanınca biz de gençlerle mi anlaşamayacağız şimdi?
Hiç sanmıyorum öyle olacağını.
Hakan.
Bunların gençliği muhtemelen çok zor geçmiş kanka. Kimse saygı duymamış bunlara. Ezip durmuşlar aile ya da arkadaş tarafından. Onlar da bize öyle davranıyor işte. Öyle düşünüyorum ben.
Ya ne zorluğu kardeşim, adamlar 14 maaşla ev alabiliyordu ya.
Eskiden Türkiye iyiydi ya.
Allah Allah.
Bilmiyorum. Ben de hatırlıyorum ki
Yine mi aynı adamlar ya?
34 memur maaşıyla ev alabiliyordun 2000'de.
oğlum. Dolar 1.20, 1.30. Ne kadar güzelmiş acaba o zamanlar. Böyle bir gün tekrar uyansan abi, dolar 2 olsa falan hoşuna gider miydi?
Batarız kanka dolar 2 olursa şu an.
Kaçta batmıyoruz?
Şu an olsa kanka önce 15'e düşmesi lazım. Sonra 12 falan böyle. Hep birer senede aralık olması lazım aralarında. Tak diye düşerse patlarız direkt.
Bunlar o
Yarın askere gitmiyorum.
Yani
sıkılmadı kanka ya.
Yarın askerlik şubesine gidiyorum.
gene mi aynı adamlar ya?
Oğlum bizim
Sivir mi?
Oğlum niye hep ben bir şey deyince hep birini izlemiş oluyorum?
komplar falan güzel oluyor.
<laughs> Ben bilemez miyim? Amına koyayım.
<laughs> Hakan yine video mu izlemiş?
Kanka öyle diyorlar ben konuşunca. Kendim araştırdım oğlum.
Ya Sigmalıkla ilgili bir şeyler mi söyledi kanka?
Anan
Ah başladık yine.
Sen bu Hakan'a spor yaptırıyorsun değil mi Kaan?
Ya ne yapacak bu ayı?
Yapmıyor ki.
Yapmıyor mu?
Yapıyorum
Yapar mı kanka
Kanka
lan.
spor?
evde 10 tane şınav
Bana var ya.
Evde
çektim diyor. O kadar.
yayında 5 tane şınav çekiyor.
Bana her gün spora gidiyorum.
Spor yaptım diyor. Spor hakkında bir ton konuşuyor kanka sonra da.
Biliyormuş gibi.
Ha,
<laughs> O diyor her gün gidiyoruz Kaan'la basıyoruz bir de üstüne evde çalışıyorum falan diyor.
Oğlum yalan söyleme amına koyayım, öyle bir şey demedim.
İrelia alayım mı?
Boşuna bak. Aa mal.
<laughs>
<laughs> Kaan askerlik 150K olacakmış. Evet. Ben işte o yüzden 80'den başvuracağım. Hakanlar 50'den vurdu. 15'e yapanlar olmuştu. Ya bekleyince bir şey değişmiyor. Sadece fiyatı artıyor abi. O yüzden ben 80'e başvuracağım yani. Ama burada da kafamdaki soru işareti, lan madem başvuracaktım bu yıl neden 50 iken başvurmadım diye düşünüyorum. Anladınız mı mantığı?
söyledik sana.
Şimdi 80'de başvurmazsam bu sefer de 150 olacak. 150'de başvuracağım. Hadi 150'de de vurmadım, o zaman 250 olacak yani, anladın mı? Bir şey değişmiyor. Sürekli artıyor. Ne zaman gideceğim belirsiz olacak.
Kanka buradan başlama bence.
Kanka nereden başlayayım?
Bence de.
Bottan, taptan başla.
Tamam, taptan başlayayım.
Tek bile alırsın gerekirse.
Kanka sivir karma itmezse bir makaraları kalmıyor adamın.
Yok, ben onun zaten farkındayım da.
Kaan iş vermiyor diye yapıyorsun muhtemelen de.
Kanka bu adamda Ignite var ya.
Kanka bot lane'i dövüyoruz ha. Dive'lık bunlar.
Tapta.
İstiyorsan buraya yavaş bir team dive atalım.
Yavaş aynen.
Bakalım abi.
Abi beni osurtacaklar mı bunlar gerçekten ya?
Base atan var mı diye.
Kanka wave gelmedi daha ha.
Mert kesti gibi onu ya. Burak var mı?
Kanka
Ben alacağım Mert.
helal lan.
Double summon'lara hiçbir şeyleri yok. Hiçbir şeyleri yok.
Öldüm.
Aa burada. Kanka shield var mı?
Var.
Abi çok kötü oynuyorum.
Yaşıyor.
Çıldıracağım. Amına kodumu Aatrox'u ya.
Bence şeyi
Kalkan geliyor.
Abi kafayı yedim koyayım ya. Level 1'de yaptığım trade oyunumun amına koydu ya.
Siz çok iyisiniz. Oh helal size.
Vallahi çıldıracağım ya.
Oğlum offlane.
Bu çocuğu bütün attı kanka
Mert oldu kanka.
bir şey olmaz bana, salın ya.
adam ya. Bir level'ım ya. Normalde benim bunları ona yapmam lazım abi.
Tamam Kaan'ım sakin ol. Taşırım ben seni.
Ya abi bunu da duymak.
<laughs>
Ah.
<laughs> Kaç kaç kanka. <laughs>
Hakan bir güven verdi ha.
Vallahi leş atıyorum kanka ya.
Düşmana güven, Kaan'a korku salan sözler söyledim kanka.
Abi adamın aldığı item'a bak. Wow. Ben iyice sıçtım şu an.
Güzel bilgiler veriyorsun kanka. Vallahi taptan ha.
<laughs>
Kanka moral motivasyon
Moral.
Kanka.
full ya Kaan'da şu an.
5 dakikadır kanka full
Abi level
Ağzıma sıçtı.
motivasyon yani.
1'de Ignite Aatrox'la trade yaptım, oyun bitti. Amına koyayım.
Öyle böyle.
<laughs>
Hiç iyi bir şey söylemiyor.
Ha kesin galiba. Süper. Hakan itelim mi?
Kestim kanka, ne yaptı bu anlamadım. İtelim itelim.
<laughs> Burak. Nasıl kandırdık salakları kanka.
TP'si var mı?
Ne?
TP'si var mı?
Abi şu herif yani nasıl bir şey ya bu?
Var var.
Bence gene bir Mert vurur Little Tempo'yla. Oy.
Heimer yürüyor, Heimer yürüyor.
Kanka bu yok. Bura bitti. Ben bu oyun motorum arkadaşlar. Bu oyun
Biz ne yapalım? Pushlayalım direkt tower alalım mı buradan? Bu
Kanka
Kanka bence
oyunu tapa yıkmamız lazım.
alalım alalım alalım.
Kaan'ı kurtaralım bence o işkenceden.
aynen laning phase'i hızlı bitirmemiz lazım.
Şurayı hızlı bitirmemiz lazım bizim ya.
Drake'i alıp Drake'i böyle bitirip
Morgana yok. Vururuz.
Pushlayıp
swap atalım, bir şey yapalım.
Mitte mitte kanka.
pushlayıp vuralım. Burak tower'a sen.
Kanka şu vision'ı almaya çalışıyorum.
Yani
Alamıyorum ya.
Adam bitti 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 deyip duruyor kanka. Yardım edelim çocuğa.
Aatrox'u biz matchlersek daha iyi olur. Kaan'da
Kaan ulti atarım geleceksen.
Bitti bitti oğlum orası.
geldim.
flash yok Ayman'ın.
Kanka al.
Buna da oynayabiliriz.
Kaç öleceğim.
Dive'larız lan. Burak öne çıksana birazcık.
Oo. Lan botumuz iyi durumdaymış ya Kaan, sen sıkıntı yok
Geliyor.
İyi
kanka.
Tamam ben ağlıyorum kanka ya
misiniz?
<laughs> Ha tamam kanka.
Mert. Hep siz mi ağlayacaksınız koyayım?
<laughs>
Ben geliyorum
Ya Mert.
Desene oğlum öyle ağlıyorum diye.
aşağıya. Hala geliyorum. Aldım
Ne yapıyor lan?
Bana sakın yardım etmeyin abi.
kanka ben.
Tower'a da vurun. Tower'a da vurun.
Tamam mı? Ben size edeceğim. Hakan geliyorum bir de kanka.
Kanka gel kanka.
Tapa gidemiyorum çünkü.
Çok iyi kanka, geri düştüğünde böyle oynanıyor bu oyun.
Ya Mert kanka yani.
Geri düştüğümde böyle ormanda geziyor muyum?
Ne oldu?
Koyayım ya.
Değil mi? Orada bir şey oldu harbiden. Bana bakmıyordu o adam çünkü kanka.
Geldi geldi adam.
Ama bana desen mesela basarım. Ama anlık gelişiyor tabii.
Helal lan Kaan.
Güzel.
Döndü döndü kanka, geldi geri.
Anlık gelişiyor kanka oralar yani.
Ömer bak bana.
Oğlum sakın tapa yardım etmeyin ha.
Yavaş oyna ama çaktırma kanka.
Tamam. Furkan tapa çıkma kanka.
Mert bırakacağım kanka.
Dakika 10 48 CS. Aatrox'a bak yavaş yavaş yürüyüp geliyor.
Bence devam mı?
Morgana Q kanka Aatrox kayabilir diye korkuyorum.
Birazdan karşınıza bir Aatrox gelecek abi. Tamam mı? O adam
<laughs> Çok şaşırmayın mı kanka?
Kanka çekelim.
şaşırmayın sakın.
<laughs>
Lan.
Var ya Mert ağzına sıçar onun şu an.
Ya umarım Aatrox Drake'e gelir. Umarım tapa gelmez de Drake'e gidip sizi biraz ya.
Yok yok tapa geliyor kanka.
Oğlum senin bize s**mesini niye istiyorsun? Senin götü beğenmiş adam demek ki yani.
Mert dikkat et.
Tamam.
Bize niye kinlendi ya?
Abi çünkü neyse tamam ya.
Might'ım yok ama bir şey olmaz gibi.
Trix'i flamelemeyeceğim, iyi oynuyor. KDA'sı düzgün.
Ben niye flamiyorum oğlum?
Abi flameleyecek adam arıyorsun, kendini flame'le o zaman oğlum.
Ben sana dedim o matchup'ta onu alırsan çok sıkıntıya gireceksin dedim, aldın.
Kanka ama Seju bir tane gank attı. Oradan sonra da biraz işler şey oldu yani.
E tamam kanka yapabileceğimiz bir şey yok çünkü last pick'i sen attın. Counter'ladın yani kendini.
Oğlum adam demiyor ki.
Diyorum.
Lan midde Prayos'u yok artık Heimer'ın abi.
Aa, oo.
Ya illa flash mı attıracak oğlumun çocuğu seni?
Sejuani, Sejuani nerede bilmiyoruz.
Bela ya kanka. Sakın yardıma gelme Furkan buraya. Furkan yardım etme kanka, tamam mı? Adam ikinci kuleyi alır birazdan. Sonra da inip alır.
Oğlum etse de öleceksiniz zaten kanka orada.
Anlamıyor ki. Anlamıyor.
<laughs>
Konuşuyoruz. Ağzı ishal.
Efendi gibi götümü s**tirdim. Adam beni desene kanka.
Yok tamam.
Kanka arkana bak şuna.
Abi alışık değilim Mert.
Koşuyorum.
Bu tarz oyunlarda nasıl oynaman gerekiyor?
Ya.
Anlatsana biraz bana. Adam götürmüşken nasıl
Kaan geliyorum. Hadi keselim.
Ben de yürüyorum.
davranmalıyım Mert?
Ben de yürüyorum.
Dal dal keseceğiz hadi.
Abi yapmayın işte, yürümeyin.
Yok kanka dalacağız.
Lan yok oğlum o kadar değil lan. Bana gerek kaldı mı?
O flash tutsaydı.
Furkan niye buraya geldin abi? Adamı kestik.
Benden uzaklaş da topun bana gelsin ama.
Adam bok gibi oynadı bu arada.
O flash tutsaydı var ya.
Ay.
Ya neye öldüm ki kanka?
Kule mi vurdu lan sana? Kule vurdu galiba.
Bilmiyorum ki kanka. Kule vurmuş olabilir.
Furkan bayağı iyi oynadın ha, helal.
Drake'e geleceğim 1.30'a.
Kanka o R'ye basarken zor oldu mu kanka? Neyse.
Flash it.
Rogu yüzünden arkadaşlar 45 CS fark yedim tapta.
<laughs> Adamım be. Şaşı şehla doğusu ne zaman?
Aynen bir level'da suçsuz duruyordu.
Alo. İçe dönük dışa dönük doğusu ne zaman ya Kaan?
Ya adamların supportu
Ne o bot değil mi Kaan'lı? Ben o
Aynen.
Morgana olduğu için
sikerim seni bak. Var bir iki Furkan
tapta 45 CS fark yedim abi.
Furkan mavi harcar mı?
Tüf
Kanka şunu alayım
Ya bana
Mert.
geliyorum. Başla sen.
yayının başında saldı ben son saatlerde.
<laughs>
Aatrox sal oğlum artık, hadi yeter. Bu adamı şimdi biraz keseyim mi ya artık o zaman?
Ah.
Bot wave'i böyle bırakmak kimin fikriydi kanka?
Hakan oraya çok dokunma.
Ananın.
<laughs>
Ben öldüm galiba ya.
Ağzı
İstiyorsan keselim bir tur bunu senle. Kill istiyor musun?
ağzı ishal. Ağzı ishal susmuyor.
Kule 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 kanka. Lan Mert ölüyorsun lan.
Ne bileyim kanka, bana vuruyormuş Hakan yemesin diye.
Hakan varlığıyla trolledi ayaküstü. Tapa yürüyor kanka bu middekiler.
Bence okeymiş lan Furkan, bak kesiyoruz kanka adamı güzel.
Oğlum 7-1-6'yım, sus lan.
Adam doğru
<laughs>
Sus lan.
yatırımı buldu bu arada ya.
Allah Allah. Vır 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 vır.
Furkan da
Mert
Red var.
Graves'te
redleri var.
Gel gel hep var.
KDA'sı ilk kez düzgün oldu amına koyayım, konuşuyor ya.
<laughs> Furkan CG geçince bu arada kaybetmedik ha.
Ben mi konuşuyorum?
Furkan CG'sinde hiç.
Furkan CG, Mert AD.
Bence Hakan midinden dolayı da olabilir ama siz bilirsiniz yani.
Yok, sanmıyorum onu fazla.
Yok sağ ol.
<laughs> Sanmıyoruz mu?
<laughs>
Nasıl kendine pay çıkarabildin lan buradan?
<laughs>
Olamaz ya galiba.
Yok sağ ol.
Onu çok sanmıyorum.
Hiç mi ihtimal yok?
Abi o ölüm
Hiç mi
Yok kanka.
sessizliği çok
ihtimal yok?
Vallahi yok.
<laughs> Ucundan lan.
Yok.
Morgana var arkanda Kaan. Morgana'yı da kes.
Kanka onu zor.
Kanka çok güçsüz adam. Q yemezsen kesersin.
Kanka bizim çocuk da güçsüz aslında.
Ben de güçsüzüm kanka
Ananı satayım.
Yani
yani. Hadi Hakan. Helal oğlum. Hadi Hakan.
Ananı satayım.
Ay Revanche.
Oğlum helal lan.
oğlum
Rehançı.
Revanche dişle.
seni siken adamın intikamını aldı, gördün mü
Revanche.
Oh dedim kanımı
kanka?
Allah helal olsun kanka.
nasıl yersin lan sen dedim. Dedi ağzını yüzünü nasıl kanım dedim. Ben de seni o zaman dedim.
Çok iyi demişsin.
Kanka bize Odin yapacaklar ya.
<laughs>
Rogo. Rogo satıyor.
Mert ben geliyorum. Pozisyonum burada.
Stans geliyor. Stans vuruyor.
Mert bakıyor musun?
Mükemmel bir flash.
Aha.
Oğlum sansür.
Oğlum stans.
Nereye bakıyor muyum oğlum? Ben 2v1 attım arkada işte.
Furkan o nasıl bir animasyon lan kanks?
Gerisini de sen hallet.
Kanka Aatrox geliyor.
Kaç geliyorum kaç bana gel.
Ben atmıyorum teleport. Hakan istiyorsan atayım oynayalım ama sen bilirsin yani.
Oğlum bu ne ya?
Kanka.
Adam vura vura kesti beni.
Şu midi pushlayıp baron etrafında oynayalım ya.
Burak ne? Çok komik öldü. <laughs> Hiçbir şey yapamadı.
Klasik kanka benim klasik gelişlerden o.
Hakan geleyim oynayacaksan.
Daha Gromp'u keseceksin, ondan sonra Blue'yu alacaksın, sonra Wolf'e gireceksin de Hakan'a yardıma gideceksin, öyle mi?
Güzel Hakan.
Kanka Aatrox ulti ignite
Ulti
Hakan geliyorum.
attı.
Ignite.
Ben resetliyorum.
Geliyorum oraya doğru.
Hakan dur dur şunu. Hakan Kaan geliyor.
Geliyorum kanka. Seni hızlandırdım. Seni hızlandırdım.
Ulti Ignite yok.
Aatrox güzel.
Aa deşi yok, deşi yok, deşini attı. Hep sizde. Kaan'da ulti var.
Kaan'ım shieldladım seni.
Kanka speed verebilirim yine.
Oğlum ne oluyor lan?
Kaan'a bakın, Kaan'a bakın.
Bir tane daha.
Furkan red'i alayım mı?
Kanka ben alayım mı ya?
Bir bak bakayım tabağa.
Kanka al o zaman. Hı. Mert
Kanka
3 ay
sen de.
var mı var mı var mı var mı?
Evet.
Shieldladım.
Kanka sen de neş alırız Mert iki kişi.
Gel alalım. Gel biz alalım.
Gelemiyorum oraya, ne yapıyorsun ama?
Hakan gel neş alıyoruz.
Gel gel.
Abi çok kötü girdim. Ananı avradını. Benim bugünkü Irelia performansım rezil rüsva bu arada.
Ya tamam.
Vallahi bak söylüyorum.
Ben midde gösteriyorum çaktırmadan.
Tamam.
Morgana falan yürümüyor ha. Kimse yürümüyor barona.
Rezil rüsva olduk yani Irelia'yla.
Yok yok aldık aldık. Yok ederiz biz.
Biraz bu takımı izleyelim ya. Arkamıza yaslanıp. Helal oğlum team.
Oradan çalabilir o yüzden.
Bence vuralım ya.
Tamam kanka.
Gelirlerse fightlar kazanırız abi.
Ha şuna bak. Adam benim önümde burada.
Kanka
Aldım.
Adam mı
koştum varsa bir
Koş.
şuraya?
şey.
Bak bak bak. Devam et, koşturacağım.
Çok güzel. Kanka mid wave'e de kayabiliriz.
İyi. Oğlum bu Irelia'ya Şakşo uzun zamandır almıyordum.
Mid'e döndüm.
Hop baba.
Aatrox alasın geldi değil mi?
Aşağıya bakın.
Aynen Aatrox alasım geldi kanka.
Kanka. <laughs>
<laughs> Ya Kaan fightlıyor kanka, bir saniye. Geldim biraz.
İyi tanklatıyor Şakşo ama bu kadar kanka.
Chat'in heal'i yok kanka.
Ben bu bizi mi?
Yok.
Ha.
Helal oğlum. Holy 5v5 istiyormuş da
Ya şu kadroyla mı kanka ya?
Yani kanka bu
Ya utanması yok muymuş onun şu kadroya bakıp ya.
Şu kadroyla mı?
Allah Allah.
biz verelim. Holy kazanır. Kazandı Holy. Tebrik ederiz.
Abi
Kanka
bu kadroyla eğer şöyle yapacaksak bak evet hem uykuluyuz hem de şöyle yapacaksak olur.
ama uykuluyuz da şimdi. Bari
Adamın kadrosuyla ha bizden bazı adamları alırsa kabul
Hakan'ı karşıya vereceğiz.
Aynen mixlersek olur kanka, doğru diyorsun.
abi. <laughs> Bizdeki bazı adamları Holy'ye veriyorsak olur abi.
Kim mesela o bazıları? Biraz açık konuş kanka.
Aynen
<laughs>
Bazısı
kanka.
Hakan kanka ya da mesela
<laughs> Aa Burak.
Beni karşıya verin de bir Kaan'ı basayım ya Allah aşkına.
<laughs> ya bazı adamları karşıya verirsek olur abi.
Kim o bazılarını söylesene.
<laughs>
<laughs>
Gerçekten 4-0-8 oynuyorum, daha ölmemişim oyunda. Boşa bak, en çok farm da bende. Bu adamı karşıya vermek istiyor adam.
Ya kanka ama bu oyun böyle Hakan. Overall'a genele baktığımız zaman
Bir önceki de öyleydi oğlum. Oğlum beni AD carry'e koyuyorsunuz, ben oynamıyorum ki.
ya Holy'nin kadrosunu ben bilmiyorum ki mesela. Holy'nin kadrosunda kimler var ki?
Ben buradaki herkesten iyi mid oynuyorum anasını satayım. Trix'in Galio'sunu hatırlayan yok mu hiç?
Ya Holy kadroyu bilmiyorum ben mesela. Diğer oyuncuları bilsem bir şey diyeceğim ama Ragnar var.
Kanka Ragnar varmış, ben giderim karşıya.
Abi Ragnar bize gelsin, Hakan'ı karşıya verelim, kazanırız.
<laughs> Ragnar bize gelsin ya amına koyayım.
<laughs> Ragnar bize gelsin, Hakan'ı karşıya verelim, oyun win.
Abi şu tower'ı da bir kere de siz tanklayın lan.
Şakşo Irelia.
Abi bir adam değişikliği yaparsak olur bence. Adam değiştirmemiz lazım.
Ya bence de adamları değiştirmemiz
kanka
Böyle olmaz.
lazım.
şu an olur mu cidden? Siz enerjiniz var mı? Benim hiç yok.
Ya bugün olmasa da bir gün
Benim de yok kanka benim.
Şu an olmaz zaten de.
yani.
Aynen.
Başka.
Ne?
Ha başka zamana okey aynen.
Başka zaman olur bence. Şu an ben gece bile oynayacaksam chill yani.
Oğlum şu an de diyor galiba.
Tamam kurtaracağım seni gel.
Abi şu an baksana Irelia'ma bak amına koyayım ya.
Kanka yo yo bu irelia olmasın kanka. Başka zaman olsun.
Ya
Ha.
Ne olur.
bugün olmasın zaten.
Enerjik olduğumuz bir gün
Hem saat 2 kanka yani. Ya artık bitirsek mi midden? Şu oyunu bitirip şu Holy muhabbetini konuşalım kanka.
Hakan ultiyi 4 kişi arasından nasıl kaçırabilirsin ya?
Kaçırmadım ki oğlum. Flash attı adam.
Oğlum Trix'e bak.
Bak Kaan'ıma play şansı verdim.
4 kişiyi ulti tutturamadım.
Trix yaptı kanka. Şu şeyi konuşalım ya, bitirin de. Aha.
Ben su alıp geliyorum.
Ne diyorsunuz abi?
Ben de hemen geliyorum.
Red Cyber.
kanka bak oynamakta sıkıntı yok Kaan. Oynarız da bir enerjik 11'de girmek var. Bir de ağzımız kaymış oynamak var. Hani content daha iyi olabilir.
Ya ben mesela zaten sabahlayacağım için sıkıntı yok. Ama Trix doğru söylüyor. Bence saat böyle 10'da falan oynasak daha iyi. Bu adam mesela, bu adamların yarısı uyuyacak şimdi.